Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün öyle haberlerimiz var ki sizi coşturacak, heyecandan yerinizde duramayacaksınız. Bir saniye bile kaçırmayın çünkü hazırladıklarımız sizi gerçekten şaşırtacak. Ama önce tüm abone olan kardeşlerimize kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile bas ve bu büyük aşkı birlikte yaşayalım. Hadi bakalım. Victor Osimhen transferinde Galatasaray rüzgarı, Chelsea'nin planları bozulabilir. Galatasaray yaz transfer döneminde bombaları bir bir patlatmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar yalnızca Süper Lig'in değil, Avrupa'nın da dikkatini çekecek hamleler peşinde. Bu doğrultuda Galatasaray yönetimi, Napoli'nin golcüsü Victor Osimhen'i kadroya katmak için büyük bir plan devreye soktu. Ancak bu hamle sadece Süper Lig'i değil, Premier Lig devi Chelsea'yi de doğrudan etkileyebilir. İngiliz basınına göre Galatasaray'ın Osimhen için devreye girmesi ve sürpriz bir şekilde Leroy Sané ile anlaşması Chelsea'nin transfer planlarını zora soktu. Bayern Münih ile sözleşmesi Haziran sonunda sona erecek olan 29 yaşındaki yıldız kanat oyuncusu Leroy Sané birçok teklif arasından tercihini Galatasaray'dan yana kullandı. Al Hilal, Arsenal ve Tottenham gibi kulüplerle adı anılan Sané, Galatasaray'ın teklifini kabul etti ve taraflar 3 yıllık bir sözleşme konusunda el sıkıştı. Oyuncunun toplamda 30 milyon euro kazanması bekleniyor. Bu flash transferin ardında yatan bir diğer detay ise Victor Osimhen planı. Galatasaray, Sané transferini yalnızca hücum gücünü artırmak için değil, aynı zamanda Osimhen'i ikna etmek adına da bir hamle olarak görüyor. Sky Sports Almanya'nın haberine göre Sané'nin gelişi Osimhen'in Galatasaray'a sıcak bakmasında etkili olabilir. Ancak bu transferin önünde ciddi bir engel var. Napoli. İtalyan kulübü Osimhen'in 75 milyon euroluk serbest kalma bedelinin tamamını peşin olarak talep ediyor. Galatasaray ise bu meblağı taksitlerle ödemek istiyor. Eğer bu ödeme planı konusunda iki kulüp arasında orta yol bulunabilirse transfer gerçekleşme ihtimali oldukça yüksek. Osimhen'in daha önce yaptığı açıklamalar da Galatasaray cephesini umutlandırıyor. Şubat ayında verdiği bir röportajda Nijeryalı yıldız, "Geleceğim hakkında bir şey söyleyemem. Açıkçası birkaç ay önce kimse Galatasaray gibi büyük bir kulübe gideceğimi düşünmüyordu. Anı yaşıyorum. Yazın ne olur bilmiyorum ama herkesin şunu anlamasını istiyorum. Bu kulübü gerçekten çok seviyorum. Taraftarı, başkanı, teknik heyetiyle birlikte herkesi çok seviyorum" demişti. Chelsea cephesi ise bu gelişmeleri yakından takip ediyor. İngiliz temsilcisi Victor Osimhen'i uzun süredir radarına almış durumda. Ancak Liam Delap'ın gelişi forvet hattında rekabeti artırdı. Christopher Nkunku ve Joao Felix'in takımdan ayrılma ihtimali Chelsea'de forvet hattını boşaltacak gibi görünse de Osimhen'in transferi şu an için garanti değil.
Galatasaray'ın Avrupa'daki rekabet gücünü artırmak adına böylesine büyük isimleri kadrosuna katma isteği yalnızca Süper Lig hedeflerini değil, aynı zamanda Şampiyonlar Ligi'nde iddialı olma arzusunu da ortaya koyuyor. Mauro Icardi, Lucas Torreira, Alvaro Morata gibi isimlerin kadroda bulunması Osimhen ve Sane gibi yıldızlara da ilham veriyor. Sarı Kırmızılı yönetimin bu transferde izleyeceği strateji oldukça kritik. Napoli ile yapılacak pazarlıklar ve oyuncunun maaş beklentisi gibi detaylar belirleyici olacak. Ancak görünen o ki Galatasaray sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da büyük oynuyor. Osimhen transferi gerçekleşirse bu yaz döneminin en çok konuşulan transfer hamlesi olabilir. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Galatasaray yaz transfer döneminde sürpriz bir ismi gündemine aldı. İtalya Serie A ekiplerinden Roma'da forma giyen Arjantinli yıldız Paulo Dybala'nın sarı kırmızılıların radarında olduğu öne sürüldü. 31 yaşına giren tecrübeli oyuncu, sözleşmesi 2025 yılına kadar devam etmesine rağmen bu yaz Roma'dan ayrılabilir. Galatasaray yönetimi, yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için tüm imkanları seferber etmeye hazır. Alınan bilgilere göre Galatasaray, Paulo Dybala için 25 milyon euroyu gözden çıkardı. Bu dev teklif, kulübün artık Avrupa'da daha iddialı olmak istediğinin net bir göstergesi. Başkan Dursun Özbek ve teknik direktör Okan Buruk'un da transfere onay verdiği ve görüşmelerin önümüzdeki günlerde hız kazanabileceği konuşuluyor. Bu transferin gerçekleşmesi halinde Galatasaray taraftarları dünya çapında ses getirecek bir yıldıza kavuşmuş olacak. Dybala, kariyeri boyunca gösterdiği performansla dünya futbolunda adından sıkça söz ettirdi. Palermo ve Juventus dönemlerinden bu yana yeteneğiyle ön plana çıkan Arjantinli yıldız, Roma'da da oyun zekası ve bitiriciliğiyle dikkatleri üzerine çekti. Galatasaray formasıyla sahaya çıkması sadece Süper Lig için değil, tüm Avrupa'da büyük yankı uyandırabilir. Galatasaray yönetimi bu transferle birlikte Şampiyonlar Ligi hedeflerine bir adım daha yaklaşmak istiyor. Geçtiğimiz sezon şampiyonluk ipini göğüsleyen Sarı Kırmızılılar, kadrosuna kattığı yıldızlarla sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da söz sahibi olma arzusunda. Dybala'nın transferi bu planların en büyük parçalarından biri olabilir. Oyuncunun tecrübesi ve liderlik vasıfları Galatasaray'ın hücum hattına çok şey katabilir. Transferde henüz netleşen bir şey yok. Şu anda resmi bir açıklama yapılmasa da Galatasaray'ın Dybala için temaslarını sürdürdüğü belirtiliyor.
Oyuncunun menajeriyle yapılan ilk görüşmelerin olumlu geçtiği iddia edilirken Roma ile anlaşma sağlanması için çalışmalar devam ediyor. İtalyan ekibi yıldız oyuncunun ayrılığına sıcak bakmasa da cazip bir teklif karşısında ikna olabilir. Paulo Dybala Galatasaray formasıyla sahaya çıkarsa Nef Stadyumunda tribünleri coşturabilecek kapasitede bir isim. Taraftarların gözünde yeni bir efsane olmaya aday olan Arjantinli yeteneğiyle fark yaratabilecek düzeyde. Üstelik Galatasaray'da liderlik rolünü üstlenerek genç oyunculara da örnek olabilir. Bu transfer kulübün marka değerini de bir üst seviyeye taşıyabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz Cimbomlular? Paulo Dybala'nın Galatasaray'a transferi gerçek olursa bu yaz döneminin en büyük bombası olur mu? Bu transfer hayal mi yoksa çok yakında gerçeğe mi dönüşecek? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Sizce Dybala sarı kırmızılı formayı giymeli mi? Bu gelişmeleri kaçırmamak için takipte kalın. Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.